Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on dokuz model Skoda Kodiaq. Aracın orijinal ekranına Smart Box diye adlandırdığımız özel bir interface'imiz var. Onu uyguladık. Ürünümüzün kodu S otuz modelimiz. S otuz modeli standart bir, e, Smart Box değil, özellikleri geliştirilmiş bir üründür. Şu anda YouTube'dan bir video seyrediyoruz. Smart Box protokolü şöyle çalışır. Aracın orijinal, e, fabrikasyon ana ünitesinde CarPlay var ise CarPlay'in çalıştığı port üzerinden U S B bağlantısı yapılıyor. Bu şekilde şu anda aracın CarPlay portu ilgili noktada U S B bağlantısını yaptık cihazımızın. Cihazımız normal sta-, standart Smart Box'lara göre biraz büyük olduğu için cihazı da ilgili noktada arka kısma gizlemiş bulunduk. Cihazımızın U S B ve H D M I seçi, e, bağlantılarını da aracın torpido kısmına bırakmış bulunduk. Yapı ile kısaca bu şekilde çalışıyor. Bağlantısı bu şekilde. Apple CarPlay bağlantısının U S B bağlantısını yaptık ve data alışverişini ilgili noktadan yapıyor. İlgili noktaya dokunduğumuzda cihazın ana ekranına dönüyor. Apple CarPlay ikonuna dokunduğumuzda da bizim Android Smart Box'ın ekranına ulaşmış oluyoruz. Smart Box'ımızın ekranı şöyle bir soft bir arayüz desteği karşılıyor. Uygulamalar kısmına girdiğimiz zaman da cihaz üzerindeki uygulamaları görebiliyoruz. Şimdi bu araca yaptığımız eklentilerden bahsedelim. Aracın Smart Box işlemini cihaza kurduktan sonra aracın orijinal başlıklarını da çıkardık. Arkadaşımız göstersin. dokuz inç başlık monitörleri ekledik. Şuradan bir video açayım. Bu Smart Box'ımızın, e, en iyi özelliklerinden biri orijinal ana ünitede video oynatırken Smart Box üzerinden aynı zamanda H D M I out sağlayarak arkadaki başlık monitörlerimize görüntü alabiliyoruz. Sadece YouTube ve benzer uygulamalardan değil, Smart Box'ımızın diğer bir özelliği olan U S B üzerinden video oynatma özelliği de video oynatması sayesinde de arkaya görüntü alabiliyoruz gibi bu şekilde arka başlıklara görüntü alabiliyoruz Smart Box üzerinden. Aynı zamanda yine önde, e, herhangi bir kaynaktan H D M I bağlantı yapılarak, bu ne olabilir? Bir Apple T V olabilir ya da farklı bir uygulamadan H D M I bağlantı yapıldığı zaman ilgili noktaya dokunduğumuz zaman gelen görüntü tamamıyla arka kısma geçmiş olacak.
Smart Box'ımız aracın donanımında olmayan birçok özellik kazandırmış oldu. Bunlardan demin saydığım videoların haricinde cihazımıza S dosya yöneticisinde kullanarak kurulabilecek herhangi bir navigasyon uygulamasını ilgili noktadan kurulabilir. Offline ya da online çalışan herhangi bir navigasyon uygulaması kurulabilir. Şu anda Apple CarPlay portu dolu olduğu için şu anda kullanıcı Apple telefonu bağlamak için normal standart Smart Box'larda porta bir U S B ile tekrar bağlanıp Apple telefonu CarPlay özelliğini kullanması gerekli. Bu cihazımız bunu da kullanıcıya bu söktak işleminden kurtarmak için kablosuz CarPlay özelliği de kazandırıyor. Telefonu Bluetooth'la eşleştikten sonra ilgili noktaya dokunuyoruz. Telefonumuzun ilk önce bağlantı ayarlarını yapmamız lazım. Telefonumuzu Bluetooth'ta bağladıktan sonra otomatik CarPlay'i etkinleştir diyoruz. Şu anda telefonumuz herhangi bir kabloyla bağlı değil. Yeni arayüzümüzdeki Smart Box'ın CarPlay versiyonu üzerinden otomatik bağlanmış durumda. Apple CarPlay'i de kablosuz kullanmış olacak kullanıcı. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava bulutlu ve sıcaklık on dokuz derece. Sabah erken
Gibi. Kullanıcı bu şekilde Apple CarPlay'i de kablosuz olarak kullanabilecek. Bu araçlarda Android Auto yok. U S B üzerinden Android Auto'yu da Android Auto'da kazandırmış oluyor. Şu anda buradan çıkalım. İlgili noktadan yine telefonumuzu Bluetooth'la eşleştirdikten sonra Car Auto kısmından Apple telefon bağlı, e, bağlı değilken ilgili noktadan Android Auto'yu da sorunsuz bir şekilde bağlanmış olacak. Şöyle Wi-Fi bağlantısını keselim. Apple CarPlay kablolu, Android Auto, Apple CarPlay kablosuz, Android Auto kabloyla aracın orijinaline Android Auto kazandırmış oluyor cihazımız. Aracın donanımında olmayan, sırasıyla tekrar edelim. Aracın donanımında olmayan video izleme seçenekleri kazandırmış oldu. U S B üzerinden, internet paylaştığı zaman YouTube üzerinden ya da Netflix gibi uygulamalar üzerinden sorunsuz bir şekilde video oynatma özelliği kazandırmış oldu cihazımız. Aynı zamanda arka eğlence paketindeki başlık monitörlerine de H D M I üzerinden görüntü atabiliyor. Soru şu olabilir: arkaya takılan başlık monitörleri e, H D M I girişi olmayan standart analog girişli bir başlık monitörü kullanılabilir mi? Tabii ki kullanılabilir. Onun için konvertörler de bizde stoklarımızda mevcut. Dilerseniz bizden ayrıca satın alabiliyorsunuz. Böylelikle H D M I out olan e, dijital bir görüntüyü analoğa çevirip arkadaki başlık monitörlerine de verebiliyoruz.
Kablolu Apple, Apple CarPlay portu dolu olduğu için kablolu CarPlay yerine kablosuz CarPlay seçeneği de sunuyor. Eğer donanımda Android Auto yoksa Android Auto'yu da sunuyor cihazımız. Bu araçların donanımında orijinal kamera var. Eğer orijinal kamera olmasaydı aracın donanımında geri görüş kamerası otomatik bir şekilde çalıştırabiliyoruz. Ya da ön görüş kamerası otomatik bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırabiliyoruz. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.